Bazen bir insan sizin gerçek değerinizi göremez. Ama asıl önemli olan bu duruma nasıl tepki vereceğinizdir. Çünkü o kişinin sizi fark etmemesi, sizin davranışlarınıza bağlı olarak ya büyük bir pişmanlığa dönüşür ya da sizi sonsuza dek kaybettiği gerçeğiyle baş başa kalır. Peki değerinizin fark edilmesini sağlamanın en etkili yolu nedir? İşte bu videoda karşınızdaki kişiyi derinden sarsacak, onu şaşırtacak ve hatta pişman edecek on bir güçlü stratejiyi keşfedeceksiniz. Unutmayın, bazen kelimeler değil eylemler konuşur. Eğer doğru adımları sabırla atarsanız bir süre sonra sizi görmezden gelmesi imkansız hale gelir. Çünkü hikayeniz artık sadece bir kırgınlık değil, sessiz bir güç gösterisine dönüşür. Hazırsanız başlayalım. Birinci sessizliğin gücünü kullanın. Bilinçli bir şekilde ortadan kaybolun. Bazı durumlarda en güçlü tepki hiçbir tepki vermemektir. Bir insan sizin değerinizi anlayamıyorsa ona en büyük dersi bilinçli bir şekilde tamamen ortadan kaybolarak verebilirsiniz. Ama bu kayboluş rastgele olmamalı. Aksine planlı ve stratejik olmalı. Sosyal medyada aktifseniz paylaşımlarınızı aniden durdurun. WhatsApp'ta görüldü özelliğini kapatın, hatta profil fotoğrafınızı bile kaldırın. Onunla denk gelebileceğiniz ortamlardan uzaklaşın. Bırakın sizi aramak zorunda kalsın. O sizi bulmaya çalışırken içini kemiren bir boşlukla karşı karşıya kalacak. Neler oluyor? Swing'in beni mi cezalandırıyor? Component placement, hayatında yeni biri mi var? Gibi sorular zihnini meşgul edecek ve bu soruların cevabını bulamadıkça sizden haber alabilmek için çabalayacak. İnsan psikolojisinde belirsizlik en büyük rahatsızlıklardan biridir. Varlığınız hep oradayken kıymetiniz anlaşılmaz. Ama kaybolduğunuzda boşluğunuz hissedilir. Sizi geri kazanmak için harekete geçmeye zorlanır. Sessizliğiniz onun üzerinde kelimelerden çok daha fazla iz bırakır. İkinci kontrolü. Onun elinden alın. Sizi görmezden gelen bir kişi genellikle sizin üzerinizde gizli bir kontrol kurmaya çalışıyordur. Sizi duygusal olarak etkilemek, sınırlarınızı belirlemek ve davranışlarınızı yönlendirmek ister. Ama işte burada güç sizin elinizde. Onun kontrol ettiğini düşündüğü tüm alanlarda kendi kararlarınızı uygulayın. Mesajlara ilk siz cevap vermek yerine gerekirse hiç cevap vermeyin. Onun belirlediği saatlerde konuşmak yerine kendi zamanınızda iletişim kurun. Hayatınıza dair kararları onun beklentilerine göre değil, kendi değerlerinize göre alın.
Bu değişiklikler onun gözünde büyük bir fark yaratacak. Çünkü artık sizi yönlendiremeyeceğini anlayacak. Bu strateji sadece ilişkilerde değil, iş hayatında, arkadaşlıkta ve sosyal çevrede de geçerlidir. Kendi gücünüzü fark ettiğinizde başkalarının sizi manipüle etmesi neredeyse imkansız hale gelir. Üçüncü, ona ait bir şeyi alın ve onu geçin. Bazen en derin etki, bir insanın kendine ait hissettiği ya da üstün gördüğü bir alanda onu geçmenizle ortaya çıkar. Örneğin o kişi müzikle ilgileniyorsa siz de bu alanda kendinizi geliştirin. Bir süre sonra onun yapabildiğinden daha iyi bir performans sergilediğinizde işte o zaman sizdeki değeri fark etmeye başlar. Ya da o kişinin başarılarıyla övündüğü bir konuda siz daha hızlı ve etkili ilerleme kaydedin. Bu durum ona sadece sizin potansiyelinizi değil, aynı zamanda onun sınırlılıklarını da gösterecektir. Ve bu farkındalık onu kıskançlıkla karışık bir hayranlığa sürükleyebilir. Dördüncü mesafeyi koyun ama hiçbir şey açıklamayın. Bazen birine karşı en etkili hamle ona hiçbir açıklama yapmadan mesafe koymaktır. Bu, onun kafasında soru işaretleri yaratır. Ne oldu? Zrenia, neyi yanlış yaptım? Zrenia, neden böyle davranıyor? Gibi sorular o kişiyi içten içe kemirir. Her zaman açık bir iletişimde bulunduğunuz biri için bu durum tam bir duvar gibi olur. Ne kadar yaklaşmaya çalışsa da sizden bir yanıt alamadıkça daha fazla kafası karışır ve bu karışıklık onu size daha da çeker. Çünkü insan zihni cevapsız kalan sorularla başa çıkmakta zorlanır. Beşinci sarsıcı bir cümleyle şok edin. Bazen bir insanı uyandırmak için kelimeler gerekir. Ama bu kelimeler öyle sıradan olmamalı. Örneğin, seninle geçirdiğim zamanı büyük bir hata olarak görüyorum gibi bir cümle, duygusal anlamda büyük bir darbedir. Bu tür bir ifade, karşınızdaki kişinin kendini sorgulamasına ve size nasıl davrandığını fark etmesine neden olur. Bu sözler sadece onu üzmekle kalmaz, aynı zamanda pişmanlık duymasını sağlar. Çünkü insanlar birini kırdıklarını geç fark ederler. Ama o fark ediş anı en derin pişmanlık anıdır. Altıncı, onu hayatınızın sıradan bir figürüne dönüştürün. Birine karşı en güçlü tavırlardan biri onu tamamen sıradan bir insana dönüştürmektir. Ne dost, ne düşman, sadece varlığı bile sizin için önemsiz hale gelmiştir artık.
Bu ona artık senin bir anlamın yok mesajıdır. Bu strateji uygulandığında karşınızdaki kişi içsel bir çöküş yaşar. Çünkü bir zamanlar kıymetli olduğu yerde artık hiçlik vardır. Ne mesajına cevap alır ne de ilgisini çeken bir tepki. Bu sessizlik onu içten içe yiyip bitirir. Yedinci ortak ortamlarda zirveye çıkın. Bazen en etkili yanıt sessiz bir üstünlükle gelir. Özellikle sizi değersiz gören biriyle aynı sosyal çevrede bulunuyorsanız, o ortamı bir sahneye dönüştürmenin tam zamanıdır. Onunla aynı yerde olmanız, sizin onunla aynı seviyede olduğunuz anlamına gelmez. Bu farkı gösterecek olan sizsiniz. Kendinize güvenin. Karizmatik duruşunuzla, beden dilinizle, söylediklerinizle ve sessiz duruşunuzla fark yaratın. İnsanlar doğal olarak dikkat çeken, özgüveni yüksek ve etkileyici kişilere yönelir. Siz o ortamda tüm dikkatleri üzerinize çektiğinizde karşınızdaki kişi farkında olmadan gölgede kalacak ve bu durum onun içten içe kendini yetersiz hissetmesine yol açacak. Unutmayın, liderlik sadece konuşmakla olmaz. Durduğunuz yerde bile etki yaratabilirsiniz. O kişi ne kadar çaba gösterirse göstersin sizin yanınızda sönük kalacak ve bunu fark ettiğinde sizinle rekabet etmek yerine sizi izlemeyi tercih edecek. Çünkü artık onun gözünde siz ulaşılması zor, hayranlık uyandıran birisiniz. Sekizinci. Onu anladığınızı ama umursamadığınızı gösterin. Bir insanın sizi etkileyememesi onun için en yıkıcı gerçeklerden biridir. Özellikle sizin kim olduğunu, nasıl biri olduğunu fark ettiğinizi ama buna rağmen artık ilgilenmediğinizi hissettirmeniz, işte bu çok güçlü bir mesajdır. O kişinin sizi etkilemeye çalıştığı her an, sizin tarafınızdan sadece sakin bir ilgisizlikle karşılık bulduğunda ne yapacağını bilemez hale gelir. Çünkü insanlar fark edilmemekten değil, tanınıp umursanmamaktan daha çok etkilenir. Bu tavrınız ona, artık senin kim olduğun bile benim için önemli değil demektir. Eğer sizi manipüle etmeye çalışan biri varsa, onun oyunlarını fark ettiğinizi ama artık o oyunlara dahil olmadığınızı gösterin. Onu çözmüş olmanız ama önemsememeniz, kendi gücünü kaybetmiş gibi hissetmesine yol açacaktır. Dokuzuncu sizi görmek için uğraşmasına neden olun. Kolay ulaşılan şeyler çabuk unutulur ama zor ulaşılanlar, işte onlar kalıcıdır. Bu nedenle sizin dünyanıza girmek isteyen kişinin çaba göstermesi gerektiğini hissetmesi gerekir. Kendinizi geri çekin. Bir anda ulaşılmaz olun ama bunu soğuk bir şekilde değil, gizemli bir sıcaklıkla yapın. Sizi görmek, sizinle konuşmak, size ulaşmak artık o kişi için bir mücadeleye dönüşsün. Çünkü insanlar ne kadar çaba harcarlarsa ulaştıkları şeye o kadar değer verirler.
Onunla her zamanki gibi kolay iletişim kurmak yerine zaman zaman sessiz kalın. Planlı bir mesafe koyun. Ulaşmak istiyorsa sizin zamanınıza ve alanınıza saygı göstermeyi öğrensin. Ve ne kadar çabalarsa sizin gözünüzde o kadar değerli hale geldiğini hissetsin. Onuncu sizi hafife aldığı anları mizahla geri çevirin. Birini alt etmenin en ince yollarından biri, onun sizi hafife aldığı anları zekice ve mizahi bir şekilde geri yansıtmaktır. Burada asıl amaç alay etmek değil, farkındalık yaratmaktır. Mesela geçmişte size söylediği küçümseyici bir cümleyi alıp eğlenceli bir şekilde dile getirin. Sen yapamazsın dediği bir şeyde başarılı olduysanız, bunu esprili bir dille paylaşmak hem güldürür hem düşündürür. Bu kişi sizi hafife almanın ne kadar yanlış bir karar olduğunu, sizin onu küçümsemeden ama zekice gösterdiğinizi fark eder. Mizah hem zeki bir savunma hem de güçlü bir saldırıdır. Ve bu saldırı karşı tarafı incitmeden ona kendini sorgulatır. Bu da sizin psikolojik olarak üstün konuma geçmenizi sağlar. On birinci Onun başarısızlıklarına sessizce tebessüm edin. Bazen hiçbir şey söylememek bin kelimeden daha güçlüdür. Özellikle birinin başarısızlıklarını açıkça yüzüne vurmak yerine sessiz bir tebessümle karşılamak. Bu çok daha derin bir etki bırakır. Bir kişi hata yaptığında veya başarısız olduğunda çoğu zaman eleştiri bekler. Ama siz sadece bakıp hafifçe gülümsediğinizde o kişi kendini sorgulamaya başlar. Acaba ne düşünüyor diye düşünecek, sizin sessizliğinizdeki gücü fark edecektir. Bu davranış sizin olgunluğunuzu ve kendinize olan güveninizi ortaya koyar. Aynı zamanda karşınızdaki kişiye onun hatalarının farkında olduğunuzu ama bunu yüzüne vuracak kadar değersiz bulmadığınızı gösterir. Bu tür bir yaklaşım onun size olan saygısını artırır. Çünkü sessizlikle verilen mesaj doğrudan söylenenlerden çok daha etkili olabilir. Son söz, değerinizi göstermek için konuşmanıza gerek yok. Bazen insanların sizin değerinizi anlaması için konuşmanız gerekmez. Sessizliğiniz, duruşunuz, mesafeniz ve zekice hamleleriniz onları en çok etkileyen unsurlar olur. Bu stratejiler doğrudan bir kavga ya da çatışma içermez ama etkisi kalıcıdır. Unutmayın, kendi değeriniz başkalarının size nasıl davrandığıyla ölçülmez. Asıl önemli olan sizin kendinizi nasıl taşıdığınızdır. Bir gün mutlaka size değer vermeyen herkes pişman olacak. Ama o gün geldiğinde belki de artık sizin için hiçbir anlam ifade etmeyecekler.
Eğer bu video size ilham verdiyse abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Unutmayın, birlikte büyüyen ve birbirine güç veren bir topluluğun parçasısınız. Ve bu yolculukta yalnız değilsiniz. Marcus Aurelius'un dediği gibi, kendi içindeki gücü bul. Dış dünyadaki her şey geçicidir.